Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. الرِّجَالُ قَوَّامُونَ عَلَى النِّسَاءِ بِمَا فَضَّلَ اللّٰهُ بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ وَبِمَا أَنْفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ. Sadakallahul azim. Aile sisteminden bahsediyoruz. Aile sisteminin nasıl oluşması gerekir, nasıl devam ettirilmesi gerekir, tehlikelerden nasıl korunması gerekir ve böylelikle iyi bir toplum nasıl oluşur? Bunun üzerinde durmaya çalışıyoruz. Açıkçası bütün toplumlar bu konu üzerine ağırlık veriyorlar zaten. Çünkü şu müsellem bir vakadır, herkes tarafından bilinen bir vakadır. Aile küçük bir toplumdur. Toplumun çekirdeğini oluşturur. Çünkü toplumlar ailelerden meydana gelir. Azıcık bir aklı olan ailenin toplum içerisindeki değer ve kıymetini çok iyi bilir zaten. Bunu bilmek için Müslüman olmaya da gerek yok. İslam'ı bilmeye de gerek yok. Bundan dolayı bütün toplumlar aile üzerinde durmuşlardır. Aile şekillendirmesi üzerinde durmuşlardır. Ve hepsinde farklı farklı bir aile yapılanma sistemi vardır. Herkes kendi yaşadığı döneme göre, kendi aklının yettiğine göre ya da toplum üzerinde neyi hedefliyorsa o hedeflediği şey üzere ne yapar? Aile sistemi oluşturur. Dolayısıyla e, o zaman kişilerin, yani sistemi oluşturacak kişilerin çapı, kapasitesi, öngörüsü kadar aileler oluşmaya, toplum içerisinde oluşmaya devam ediyor. Peki Müslüman aileyi nasıl oluşturur? Bu konuda Allah Azze ve Celle toplumun oluşması ama öncelikle ailenin oluşması konusunda bizi yalnız bırakmıyor. Bizi bize bırakmıyor ve temel prensipleri bize bildiriyor vahiy ile, peygamberiyle. Bir aile hangi prensipler çerçevesinde, kurallar çerçevesinde kurulacak ana hatlarını özellikle bize bildiriyor.
Ve bu ana hatlar Hazreti Adem'den itibaren kıyamete kadar değişmeyecek olan ana hatlar var. Bu kimse değiştiremez. Bir kısımları var. Hazreti Adem'de biraz başka, Hazreti Adem'den sonra başka ki mesela bunu şöyle örnek verebiliriz. Ee, ailenin oluşturulmasında Hazreti Adem döneminde kardeşler birbiriyle evleniyordu. Ki başka şans yoktu zaten. Mecburen kardeş olması gerekiyordu. Mesela orada Hazreti Adem döneminde kardeşlerin birbiriyle evlenmesi ama orada bile yine şey var, bir kural var. Nedir? İkiz doğuyor doğanlar. Biri kız, biri erkek doğuyor. Allah Azze ve Celle insan neslini bu şekilde çoğaltıyor takdiri gereği. Ve oradaki kural şu. İkizler birbiriyle evlenemiyor. Haram. Orada da kural var. Ya bir önceki erkek bir sonraki doğacak kızla, diğeri de erkekle evlenebiliyor. Kural. Ki bu zaruretle, zaruretten dolayı. Ama bu daha sonraki peygamberlerin şeriatında kaldırılıyor. Bundan sonra artık kıyamete kadar bu durum ortadan kalkıyor. Ve artık kırmızı çizgi haline geliyor. Nedir o? Kardeşler evlenemezler. Ya da işte birbirine haram olanlar var. Haladır, teyzedir, işte kız kardeştir, kız çocuğudur vesaire vesaire çizgiler var. Yani Allahu Teala ailenin oluşturulmasında dediğimiz gibi asla değiştirilemeyecek kuralları var, onu koyuyor. Bazı zamanlara göre değiştirilebilecek ama bunu kitabında Tevrat, İncil, Zebur ve şey olarak düşünün, kitaplarında değiştirdiği ya da peygamberler vesilesi değiştirdiği kurallar var. Bir de bir de insanların kendilerinin değiştirebileceği de özellikler koyuyor aileye. Yani yaşadıkları döneme göre, bulundukları ülkeye göre, şartlara göre ya da kendi sülalesine, kendi yapısına uygun da ailesinde bir takım dokunuşlar yapabileceği bölümlerde koyuyor. Öyleyse yani bilinçli, akıllı, e, idrakli bir Müslümanın bu ayrıntıları bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla aile sistemi oluşurken tek bir madde yok. Değişmezler var. Duruma göre değişip ama bunu fetva ile değiştireceğimiz durumlar var. Bir de bunların dışarısında kalıp da bizim inisiyatifimize bırakılan durumlar var. Aile oluşumunda.
Bu ciddi bir bilgi gerektiriyor, ilim gerektiriyor öneminden dolayı. Ve fıkıh kitapları Kitab-ı Nikah, Kitab-ı Talak diye, yani evlilik bölümü, boşanma bölümü başlıklarında ama alt başlıkları da çok olan bölümler koyuyorlar. Evlilik nasıl olur, şartlar nelerdir, kimler kimlerle evlenebilir, kim kiminle evlenemez. Daha sonra evlilik esasında kocanın hakları, hukukları nelerdir, hanımın hakları, hukukları nelerdir, çocukla ilgili meseleler düzenlenir, tertiplenir. Daha sonra akrabalarla ilgili ilişkiler ayarlanır, söylenir. Olay iyi gitmediği takdirde neler yapılması gerekir? Diyelim ki iyi gitmedi, sistem artık bozuldu. Diyelim ki iptal olacak, talak olacak, boşanma olacak. Nasıl boşanma olur? Neyle boşanma olur? Boşandıktan sonra hanımın durumu ne olur, eşin durumu ne olur, çocukların durumu ne olur, nafakaları ne olur, eğitimleri ne olur, yönetim kime aittir? Gibi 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 fıkıh kitapları bunun üzerine müçtehitler, ulema, fakihler bunun üzerinde ciddi manada durmuşlardır. Ve bunları nereden almışlardır? Başta kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'de, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden, burada bulunmayanları da aynı özellikleri, illetleri dikkat ederek müçtehitler içtihatlarıyla çıkarmışlardır. Şimdi bu konuya bir parantez açmam gerekiyor. Toplumumuz, insanımızın bu konuda da bilgisi az. Hatta çok şuurlu, bilinçli dediklerimizin de bu konuda bilgisi maalesef az. İlmihal ve fıkıh karıştırılıyor. İlmihal ve fıkıh karıştırılıyor. Aslında ilmihalin kendisi de karıştırılıyor normalde ama şöyle diyelim, meşhur olarak ilmihal dendiği zaman halin ilmi, bilgisi demektir. İlmihal kitapları vardır. Hemen hemen hepimizin evinde mutlaka bir ilmihal kitabı vardır. Olması da lazım. İlmihal kitabı neden bahseder? Taharetten başlar, temizlikten başlar. Abdest, gusül, teyemmüm, işte kadın hallerinden bahseder. Sonra namaza geçer. Namazla ilgili durumlar anlatır. Oruç, zekat ve hac. Kurban bir yerde. Genelde ilmihal kitapları bunlar üzerine bina edilmiştir. Başka konudan da bahsedilmez. Niye bu hale getirilmiştir? Aslında biraz da toplumun geneli daha çok istifade edebilsin diye bu fıkhın aslında kısaltılmış halidir. Kısaltılmış halidir. Herkesin daha çok başına gelen bir takım ibadetler, ibadetler orada sınırlandırılmıştır. Daha çabuk ulaşılsın, faydalansın diye. Ama zamanla İslam sadece buymuş, fıkıh sadece buymuş gibi anlaşılmaya başlanmış.
Ve bundan dolayı da iki uç nokta oluşmuş. Buradakiler İslam'dır, başka da bir şey yok gibi bir anlayışa gidip o ilmi hali çok acayip abartarak oraya yönelenler. Diğer tarafta ise ilmi hali küçük görüp ilmi hali bir tarafa atanlar. Ya din sadece bundan ibaret değildir. Allah'ın kitabında neler var neler var deyip ilmi hali bu defa kenara atanlar ve ilmi halle beraber fıkhı gözün, gözden uzak tutanlar. Bunlar zaman içerisinde, süreç içerisinde maalesef değişik yanlış uygulamalar veyahut da ilmin gerilemesinden dolayı, yasaklanmasından dolayı ortaya çıkan bu konudaki yanlışlıklar. Daha sonra serbest bırakıldığında da olay tam vuzuhata kavuşturulamayınca açıkçası birçok kesim farklı farklı yanlış bilgilere giriyor. Öyleyse şu anda biz aile sisteminin oluşturulmasını anlatırken ne demiştik? Bakın, fıkıh kitaplarında bunun A'sından Z'sine kadar bütün bilgileri var. Bunu söylerken fıkhın önemini de vurgulamış olalım. Fıkıh tefsirdir. Fıkıh hadistir. Fıkıh siyerdir, İslam tarihidir. Fıkıh ahlaktır. Hatta fıkıh, gerçi akaidi özel bir konu halinde e, ulema akaidi özel almışlar ama orada aslında akaid de bahsedilir. Fıkıh aynı zamanda cihattır, siyerdir. Muhte- mufassal bir fıkıh kitabını ele aldığınız zaman ki e, toplumumuzda İbn Abidin, El Fetavai Hindiye gibi kitaplar on altı on yedi cilt olarak tercüme edilmiştir. Kitap. Ve orada her şeyi bulursunuz. Ha, şu andaki güncel meseleler daha önce yazıldığı için belki onları hariç ama A'dan Z'ye bütün konular orada incelenir. Niye? Çünkü fıkıh ilmin tamamının adıdır aslında. O zaman ne yapacağız? Meselelerimizi İslami olarak öğrenmek istiyorsak fıkha müracaat edeceğiz. Yok efendim Kur'an-ı Kerim'e müracaat edeceğiz. Zaten fıkıh Kur'an-ı Kerim'in tefsiri. Fıkıhta geçen fetvalar ayetten alındı ya da hadisten alındı ya da açık açık olmayan yerlerde ise ayet ve hadislerin işaret ettiği manalardan alındı. Dolayısıyla fıkıhtaki fetvalar aslında aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in bir manada tefsiridir. Hadislerin bir manada yorumlanmasıdır. Burayı da kaçırıyoruz. Ve bunu uzmanları yapmış oluyor. Yani işin uzmanları bunu yapmış oluyor.
Şey değil, yani fıkha müracaat etmek, Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmemek değil. Aksine tam manasıyla Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmektir. Ve zaten tefsir kitaplarına bakanlar ahkam ayetleri geldiği zaman, hüküm ifade eden ayetler geldiği zaman, mesela boşama ile ilgili ayet geldi diyelim ki. Nikahla ilgili ayet geldi, süt emme ile ilgili ayet geldi ya da mirasla ilgili ayet geldi diyelim ki, ya da ticaretle ilgili, alışverişle ilgili, borçlanma ilgili bir ayet geldiği zaman genelde müfessir biraz açıklama yaptıktan sonra der ki, eğer o ahkam tefsiri değilse, der ki bunu ne yapın? Fıkıh kitaplarına müracaat edin der. Çünkü detayı oradadır der, oraya havale eder. Evet, öyleyse aile sisteminin oluşturulması başlı başına müminlerin ana hedef edindikleri bir mesele olmalı. Günümüzde bu idrak edilmeye başlandı. Evet, aileye önem verilmeye başlandı, çocuklara önemle, önem verilmeye başlandı. Ama önem, önemini anlamak ve önem verilmeye başlamak yetmiyor. Kaynağını nereden almanız gerekiyor? Yani sadece önemini idrak etmek yetmiyor ki. Eğer kıblemiz Avrupa ise, kıblemiz modernlikse, kıblemiz işte falanların filan, psikologların, şunların bunların görüşleri ise kılavuzu karga olanın burnu, burnu şuradan kurtulmaza döner iş. Halbuki bizim kıblemiz dinimiz olacak. Kıblemiz dediğim yöneldiğimiz taraf. Her konuda. Bu konuyu en güzel İslam çözer. Aile sistemini en güzel İslam oluşturur. İnancını önce kafamızda bir yerleştirmemiz lazım. Her konuda böyle. Ticaretimizi en güzel İslam çözer. Nikahımızı en güzel bu mesela İslam çözer. İnsanlar arasındaki ilişkileri, arkadaşlık ilişkilerini, komşuluk ilişkilerini en güzel İslam ayarları önce imani olarak, inanç olarak kafamızda iyi yerleştirmemiz lazım. Yani kıblemiz, kitabımız Kur'an-ı Kerim, hadislerimiz, Peygamberin hadisleri ve fıkh, e, İslami kitaplarımız olmalı. Ve o zaman aradığımız Allah'ın izniyle buluruz. Bunu niye söylüyoruz? Yine şunu söylüyoruz. Aile sistemi için çalışmalar yapılıyor. Kurullar toplanıyor, bilmem neler yapıyor. Avrupa'da bu yapılıyor, Türkiye'de bu yapılıyor. Çok önem veriliyor sözde. Lakin ne kadar önem verilse verilsin, yönün başka bir taraftaysa, doğrunun zıttına ise önem verdikçe kötüye gidersiniz bu defa. Çünkü e, önemi takip ettiğiniz yola göre vereceksiniz. Takip ettiğiniz yol, gideceğiz yolun tersi ise, yani o yol, takip ettiğiniz yol tam ters bir yol tarif ediyorsa gittikçe kötüye batacaksınız. Ki günümüzdeki olduğu gibi bakın. Mesela şimdiki hükümet güya aileye önem veriyor. Ve bundan da işin başındaki terslik şu. Niye bakan hep kadın oluyor? Aileden sorumlu bakan geldi geleli hep bayan.
Bilmiyorum. Sizce hiç soruyor musunuz bu kendinize? Niye bayan? Ben anlam veremiyorum. Yani şu mu? Bayan bu işten daha iyi anlar, aile işinden daha iyi anlar manasına mı geliyor? Tamam, evet, bayan için, bayan ailenin bir parçası zaten kabul. Ailenin özellikle iç işlerinin birçoğu bayanla ilgili, o da tamam. Ama aile sistemini bayan hazırlar, bayan bunu organize eder fikrine nasıl ulaşıldık? Bunu da hiç kimse kafaya taktı yok. Var mı? Bilmiyorum. Eleştiren var mı? Vardır belki de eleştiren ama buradan ben bir söz söylüyorum yani. Niye özellikle bayan? Gerçekten bilmiyorum. Ha, şimdi hükümet şöyle bir yapmış, işte bayanlar milletvekili çok olsun, bayan bakan çok olsun. O da ayrı bir eleştiri konusu da. Hani oraya hiç girmeyelim, konumuz dışına taşacak, maksalaşacak. Ama dediğimiz gibi aile bakan niye bayan? Burada bir, zaten bir terslik burada var. Onun haricinde e, ne yapıyor? Falan ülkeye bakıyor, o ülkede aile sistemi daha güzel. Aa, oraya bakalım o zaman, oradakiler nasıl ayarlamışlar bunu? Ha, şuna şuna dikkat etmişler, biz de bunu alalım diyerek getiren var. Yok, orada oturanlardan bir kısmı diyor ki ya biz tecrübe ettik, şöyle şöyle yapılması zarar veriyor ama biz böyle böyle yapalım diye. O öyle bir şey söylüyor. O oradan bir şey söylüyor ve oradan bir şey çıkartılmaya çalışılıyor. Bu şeye benzedi. Yani e, Hazreti Peygamber döneminde e, namaza çağrılacak Müslümanlar neyle, ezan yok henüz daha, neyle çağıracağını bilmiyorlar. Allah diyor ki hadi bir şeyler söyleyelim. Yani sahabe e, diyor ya Allah Resulü, e, namaza ne zaman başlayacağımızı bilemiyoruz. Hani bir alamet olsa da hepimiz o anda toplansak diyor. Bunun üzerine işte kimisi diyor ki mecusiler şöyle ateş yakar, büyük bir ateş yakarlar. Ateşi gördük mü? Ya ateş yakalım gördük mü? Gelelim namaza. Allah diyor ki o mecusilerin alametidir. Onu biz almayız. Ya Hristiyanlar işte çan çalıyorlar. İşte çandan anlıyor ki toplanacağız. O zaman çan çalan o da Hristiyanların, onu da almayız. Bakın burada güzel ölçüler var. Yani bir şeyinizi ayarlarken o öyle yapıyor, bu böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Körü körüne taklitçiliği istemiyor İslam. Sana özel olacak. İslam'a özel olacak, Müslümana özel olacak. Yani yeni koyacağın bir şey bile ona dikkat edeceksin ki ama zaten İslam'da var olan bir şey varsa senin o zaman o, onlar öyle yapıyor, bunlar böyle yapıyor demem başta yanlış zaten. Rabbim yönümüzü gerçek yöne döndürebilmeyi, gerçekleri anlayabilmeyi nasip etsin. Lillahi'l Fatiha.